Çünkü yangın günümüzde her zaman başımıza gelebilecek bir olay. Benden veya yeni nesilden bir öğrenebileceğim bir şey varsa bunu burada öğrenebiliriz. Ardından Allah bunu şu an size göstermesin de. Ama hayatımızın içerisinde olan bir şey bu. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar aklınızda kalırsa ani durumda müdahale yapabilirsiniz. Müdahale yapmak çoğu şeyi önlemek bile olabilir. Şimdi en baştan bahsetmek gerekirse yanma nedir? Yangın, yanma, ısı, oksijen ve yanıcı maddenin olmasıyla oluşan zincirleme reaksiyona biz yanma diyoruz. Yanma, yangına nasıl dönüşüyor? Yangına dönüşmesi de etrafa yayılması ve artık zarar vermesine de biz yangın diyoruz. Burada yanma ve yangının olduğu gibi zincirleme reaksiyonunda bizim söndürme tüplerimiz var veya söndürme araçlarımız var. Bunlar sınıflara göre ayrılır. A sınıfı yangınlar katı yangınlardır. Katıdan kastım odun, tekstil ürünleri gibi ağaç, daha çok organik. Bunlarda ABC veya su kullanabiliyoruz. Bu ABC kuru kimyevi toz 3 tane yangın çeşitleri de giriyor. Bunlar B sınıfı yangınlar sıvı yangınlardır. Petrol, mazot gibi yangınlarda B sınıfı yangınlara girer. Yine bu şekilde onlarda karbondioksit ve kuru kimyevi toz. Karbondioksit denilen şey kuru buzdur. Kuru buzla yaparız. Bunlarda iki tane gaz var gene. Karbondioksitte tek bir gaz vardır. C sınıfı yangınlar ise gaz yangınlarıdır. Bunlar patlamalarla oluşur. Proton, metan gibi gazların oluşmasıyla. D sınıfı yangınlar ise bunlar da metal yangınları. Metal yangınları daha çok alüminyum, metal gibi burada olması bile görebileceğimiz yangınlardır. Daha çok kadınların ve insanların B sınıfı yangını yağ yangınları daha çok başımıza geliyor. Bunlar evde olabilir. Başımıza gelecek şeyler. Burada önemli olan size bir not paylaşayım. Gazı kesmek. Buradaki oksijenle yanıcı maddeyi kapatmak. Yağ yangınlarında direkt kişi su atıyor. Su atmak yerleştirip bunu daha çok yayılmasına sebep oluyor. Bunu zaten hepimiz, ailelerimiz zaten evde yemek yaparken bir kere iki kere başına gelmiştir. Önemli olan burada yağ tüpünü kapatıp sonlandırmak. Oksijeni kestikten sonra zaten bu yanmayacaktır. Sakın ola sakın. Aklınıza gelmesin ki su atmak, öyle bir şey yapmayın. Hiçbir şey yok. Yine yangın tüpüyle bunu söndürebilirsiniz. Şimdi yangın tüpünden bahsedeceğim. Bizim yangın tüplerimiz karbondioksit yangın tüpleri var. Kuru kimyevi tozlar var. Daha farklı yangın tüplerimiz de bulunmaktadır. D yangınlarında kum kullanılır ve demir tozu yangın tüplerimiz var, onlar kullanılıyor. Burada yangın tüpünü kullanmamız için gereken şey, burada yangın tüpünü gösteriyorum. Amaç sol elle, her zaman sol elle tutmak. Çünkü bu sağ elle tutulacak bir yangın tüpü değil. Çünkü neden? Burada pimi yok.
Bunu her zaman elinizin soluna almanız gerekiyor. Ve amaç burada barometre vardır. Bu barometrede karbondioksitli yangın tüplerinde gösterge sadece bir barometre vardır, o kadar. Çünkü içinde bir madde var. O da kuru buz. O yüzden bunlarda monoamonyum fosfat var. İki tane gaz karışımı. İki gaz karışımı ne oluyor? İçindeki buz içeride fosfat ise sağlıyor. Bunu yapmamız için de bunu karışımın homojen olması için iki kere yere vurmamız gerekiyor ki buradaki homojen bir dağılım yakalasın. Bunlardaki gösterge de yukarıda bir kırmızı, aşağıda bir kırmızı olur. Ortada bir yeşil işaret var. Arkadaşlar buna baktığınız zaman yeşil işaret görüyorsunuz. Ama bu kırmızıdaysa hiçbir işe yaramaz. Yangını söndürmek hiçbir işe yaramadığı gibi yangının da büyümesine sebep olur. Siz de bir güvenle oraya gidersiniz, sıkarsınız, belki yaralanabilirsiniz. Önemli olan burada yeşil alanda olması. Kırmızı alanda olduğu zaman ya monoamonyum fosfat çıkıyor ya da kuru buz çıkıyor. Burada bunu öğrendikten sonra iki kırmızı olmayacak, ortadaki yeşil olmayacak. Bunu da öğrendikten sonra geldik buna. Şimdi bunu tutarken ne dedik? Sol elimizi almalıyız. Sağ elle pimi çekmeliyiz. Ama bunu nerede yapmalısınız? Yangın buradaysa bu işlemi yapabilirsiniz. Geldim ben burada ama yangın kapıdaysa sen bunu buradan bastın, çektin. Şu zaten mekanizma elinizi sıkıyor. Buraya gidene kadar boşalacak. Bunlar bir kere kullanırsınız, bir daha kullanamazsınız. Yani bunu açtım ben, sıktıktan sonra bu artık gidecek. Kendi kendine götürüyor. Ama karbondioksitli kuru buzlarda ise devamlı kullanabilirsiniz bitene kadar. O yüzden her tüp bir kullanın. Bu açılmışsa eğer bir daha kullanamazsınız. İşinizi görmez. Şimdi bunu yangına ateşi vereceğim. Ardından hepsine kadar anlatayım şimdi ateşe vermeden önce. Ateşe verdikten sonra direkt söndürme işlemine falan geçiyorum. Bunları daha çok hepsini boşaltıyorum ama boşaltmamamın nedeni ben sıktıktan sonra size sıkın ki bunu öğrenebilirsiniz. Tamam.
Bir de dağılmasın.
Tamam. Bağlayamadım mı?
Arkadaşlar şimdi biraz uzaklaşalım burada. Bu oradaki arkadaşlarım da bunu yaptı. İnsan nerede? Bu akciğerlerinizi rahatsızlık verebilir bak. Sana söyleyeyim. Arkadaşlar bunu aldık elimize. Sol ele aldık. Tamam mı? Bunun pimini çekiyorsunuz. Arkadaşlar burada
Bezi oraya attım.
burada yapmamız gereken rüzgarı arkamıza alıyoruz. O uçtuğu için benzinle mazot fazla şey göstermiyor. Burada aldık sol elimize çekiyoruz pimi. Pimi çektikten sonra artık bizde kalıyor. Bunun bir pas sistemi vardır. Pimi çek, ateşe doğru sık, süpür. Bunu aldıktan sonra şuradan tutacaksınız bakın. Arada bir mesafe bıraktıktan sonra süpüreceksiniz bu. Şimdi bu ateş söndü. Bunun dumanı sıkıntı mı sıkıntı. Fazla maruz kalmıyorsunuz. Burada önemli olan ne dedik? Pimi çekiyoruz, ateşi doğrultuyoruz, sıkıyoruz ve süpürüyoruz. Bunlar ibarettir bunlar. Şimdi bir daha tekrardan yakacağız. Ardından bir iki kişi daha alacağım ki görün, bilin, uygulayın diye.
Tişörtü çıkar, tişörtü. Tişörtü çıkar, tişörtü.
Ya patlarsa?
Tişörtü çıkar, tişörtü.
Meşale.
Tişörtü çıkar, tişörtü.
Benzini yanıyor.
Ses gelsin. Arkadaşlar şu an devam edelim. Bir yangın gidecek. Şimdi de yangın olduğu zaman yapılması gerekenlerden bahsedeceğim. Yangın olduğu zaman yapılması gerekenlerden biri de
Abi ne olur merdiven?
Dur Cem. Patronu. Arkadaşlar bir kişi gelsin.
Bırak lan bırak.
Bir kişi gelsin.
Başını
Kim
Sol abicim, sola başını yiyesin, sol abicim.
Onu zaten
Hadi abi hadi.
Evet.
Alkışla ya.
Onları devirme bak orada abi. Ne yapıyorsun?
Sönder abi, sönmedi abi.
Bir kişi daha gelsin.
Koş ola ya. Gitmeden abi bitirme onu. Yok yapacak şey oğlum.
Bırak, bırak.
Gene sen, gene.
Bırak o alır, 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 alır. Çekil. Çekil o yanıyor.
Arkadaşlar bu böyle sönüyor.
Oğlum maçta basit ya. Bomba, bomba at yaptı bir de ramden yaktı. Yürü.
Patlayabilir ha.
Evet.
Vallahi gidiyor ya.
Hadi Recep, hadi Recep.
Vallahi
Telefonun yakasın.
Şimdi bir hanımefendinin daha denemesini istiyorum. Beyler deniyor da.
Abi nefes kesiyor. Tamam, kanalı başla.
Ah canım.
Erkekler daha deniyor.
Tahtalar bir güzel yazsın var ya.
Oğlum bir de gölgede ekler bizi.
Ensemize ensemize vuruyorsun.
Yakın lan beni diyor. Yakın lan.
Bak koy içine.
Dur, dur.
Allah böyle.
Hayır o değil, birden dönecek yap. O değil, birden dönecek yakacak.
Ya içini bırak hele.
Kızım korkma, sık.
Ama ne kork.
Alttan sık, alta sık. Alta, alta.
Bitti doz, bitti doz.
Sık, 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 sık. Olmaz, alta sık.
Boşa gitti. Öldürür bizi bu yakar vallahi.
Vallahi öldürürüz abi. Aman diyor valla sen yangın mangın sen Kız basara kaldı çünkü alırım.
Büyük şey gidi kaldı. Raco ver ateşi. Raco ver ateşi.
Tabii daha yak. Yanır ya, benim şey öyle ya, yanır ya.
Bir kişi daha gelsin.
Arkadaş gelsin.
Bir hanımefendi daha var. Beyefendiler bakıyor. Hanımefendi de gelsin.
Bakayım Pehlivan abi gitmiş ya. Eyvah. Hadi yok bu da yok bunu ne yapsın ben?
Bunu nasıl kaldıracak?
Hadi yok bu da yok ne yapacak?
Bak bak. Eyvah be geçti geri. Aynı yere tutma ya.
Bakın arkadaşlar yangın tüpü bitmeye başladı. Bakın. Kendi kendine boşaltıyor.
Yere yatıracak.
Ne dedik? Bir kere kullanacaksın. Bak bitti.
Boşaldı
Yere yatır.
Bir işe yaramaz. O yüzden
Yere yatır. Yere yatırsa.
Ver söz ki.
Bak yanlışa bak yani.
daha yakalım mı daha Yak.
Yak abi yak. Yak abi yak. Abi yak. Yattı balık yak gider.
<laughs>
Denemek isteyen biri var mı bak? Hiç hayatımda ben denedim. Deneyen var mı bunu önceden ya?
Evet.
Askere denedik abi.
Denemeyen bir kişi var mı hayatımda?
Arkadaş denememiş.
Bak denemeyen varsa şayet deneyelim.
Zor geliyor. Arkadaşlar of. Ha ben o da işte bak. Doğrusu buraya yanacak.
Bayağı güzel oldu.
Vallahi
Buradan yap. Evet geldi. Hayır. Vur bir kere. İki kere vur. Çek.
Çek.
Tamam.
Beklemedin elle.
Arada bir mesafe bırak. Bu kadar.
Tamam ya bitti.
Süpürmek de buna deniyor. Aynı bu şekilde. Ateşe doğru tuttu. Devamlı sağ sol yaptı. Buna da süpürmek deniyor. Şimdi anlatacağım şey, böyle bir şeyle karşılaştınız ev veya iş yerinde. Arkadaşlar böyle ufak bir yangın var. Bakıyorsunuz ki tüp var. Bu tüpü ne yapıyorsunuz? Gideceksiniz ama kapıya yakın bir yerde olacak. Siz söndürebildiğinizi söndüreceksiniz. Ardından kaçacaksınız. Olmuyor, söndüremiyorsanız ilk başta kendi sağlığınız için. Bu hem sizin akciğerlerinize zarar verecek, nefes almanızı yoracak, hem de ateşi söndüremezseniz kaçacaksınız. Ateşin içerisinde kaldınız. Yapmanız gereken yerden emekleyerek gitmek ve ağzınızı yüzünüzü kapatmak. Ağzınızı yüzünüzü ıslak bir mendil olabilir, bir peçete olabilir, kapatırsanız şayet duman yukarıda olacağı için siz çıkabilme ihtimaliniz veya acil durum ekiplerinin gelme ihtimaline karşı bir nevi bir zaman kazanmış olursunuz. Şayet onları geçtim. Alev aldınız, sizin üstünüzdeki ekipman yanıyor. Veya kazak, tişört, ceket. Yapmanız gereken şey yüzünüzü elinizle kapatıp yerde yuvarlanmak. Ateş üzerinizden sönene kadar yerde yuvarlanacaksınız. Allah kimseye böyle bir şey yaşatmasın. Ama hepiniz bunu öğrendiniz. Umarım böyle bir şey yaşamazsınız ama bunlar bizden aklınızda kalır. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kolay gelsin.
Onun mendili en mantıklı.